Merhaba, Açık Haber başlıyor. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi Batı Avrupa Programları mezunlarını uğurladı. Köln'de yapılan mezuniyet törenine Rektörümüz Profesör Doktor Şafak Erten Çomaklı ve beraberindeki heyette katıldı. Mezunlarımızı tebrik ederiz. üç ders sınavına girecek olan öğrenciler ve yaz okulu dersleri için kayıt yaptıran öğrencilerimizin E-Kampüs hesapları açıldı. Ünite özetleri E-Kampüs'te, Anadolu Mobil ve Özet Oku uygulamalarımızla erişiminizde. E-Kampüs sisteminden Anadolu Mobil ve AÖS Sorular uygulamalarımızdan çıkmış sorulara da erişebilirsiniz. üç ders sınavı yirmi yedi Temmuz iki bin on dokuz Cumartesi günü saat on beşte yapılacak. Detaylı bilgi web sitemizde ve sosyal medya hesaplarımızda. Yaz okulu için kayıtlar beş Temmuz Cuma günü sonuna kadar yapılabilecek. Sınavlarsa on dört on beş Eylül tarihlerinde yapılacak. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi desteğiyle uzaktan tezsiz yüksek lisans programlarına başvurular devam ediyor. Detaylar için tezsiz y l nokta anadolu nokta edu nokta t r adresini inceleyebilirsiniz. İkinci üniversite programlarına başvurular sürüyor. Başvuru ve detaylı bilgi için ikinci üniversite nokta anadolu nokta edu nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. E-sertifika programlarına son başvuru tarihi on Temmuz. Bu yaz döneminde kayıt alınacak yüz yedi e-sertifika programı hakkında detaylar e sertifika nokta anadolu nokta edu nokta t r adresinde. Açık Haber burada sona erdi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.